Karser Teknik Endüstriyel Mutfak Ekipmanları Servisi. Şirketimiz endüstriyel sanayi tipi ticari dolaplar, kebap, et, meze, şarküteri, kasap, soğuk hava odası, soğuk hava deposu kurulumlarınızda, montajlarınızda, arıza tespitlerinde, periyodik bakımlarda hizmetinizdedir. Veya yedek parça satışı hizmetimiz bulunmaktadır. Firmamızın müşterisine ait olan dolabının gaz kaçağı ve motoru ile ilgili sıkıntısı vardı. Uzman ekibimiz müşterimizin dolabını gaz kaçağını tespit edip motorundaki sıkıntıyı çözüp iki günlük test süresinden sonra hazır hale getirmiş bulunmaktadır. Müşterimize ürünü teslim edilecektir. Sizin de endüstriyel ticari soğutucu dolaplara, soğuk oda depolarına, soğuk oda hava odalarına, tezgah altı dolaplara, tezgah tipi dik, tek kapı, çift kapı fark etmez dolaplarınıza, et, meze, kebap, balık dolaplarınıza tamir, bakım, servis ihtiyacınız olduğunuzda lütfen sıfır beş yüz otuz iki altı yüz yirmi sekiz otuz sekiz kırk bir nolu Karser Teknik Servisini aramanızı rica ederiz.